Merhaba İkram amca, nasılsın?
Merhaba canım, hoş geldin. Teşekkür ederim, çok iyiyim, sağ olasın.
Şimdi C S O'daki ahşap ve bakır nefesli çalgıların yardımına hep sen koşuyorsun. Luthiyelik yapıyorsun. Luthier ne iş yapar?
Luthier e, saz tamircisidir. Normal ilk etabında saz tamircisidir. Benim branşımda nefes sazlar e, tamiri yapıyorum. Bunun içinde bakırı var, ağacı olan var, ahşap yani abanoz ağacından olan var, gül ağacından olan var. Bu, bu şekilde onları yapıyorum, tamir ediyorum, çalar hale getiriyorum. Sanatçı arkadaşlara güzel bir şekilde teslim ediyorum, onları sevindiriyorum ve aynı zamanda ben de seviniyorum tabii yaptığım için.
Peki sen nasıl luthier oldun?
E, Lüthiye'yi konservatuvarda oldum canım. Oradaki sınavlara girdim. Okulunu okudum. Eğitimimi oradan aldım. İşte orada hocalar işte bizi yetiştirdi, bu duruma getirdi. O şekilde konservatuvarda başladım eğitimime.
Sen bütün bakır nefeslileri ve ahşap nefeslileri çalabiliyor musun?
E, Ben de tabii çalmak istiyorum. Çalıyoruz da çalmak için e, çaba sarf ediyorum. Çünkü neden dersen e, hangi sazın hangi ses çıktığını e, bilmek çok önemli. Ve sanatçı arkadaşlar bu arada da yardımcı oluyoruz. Çünkü burada kaçak sesi biz kontrol edersek onlar profesyonel de çaldığı için daha rahat ediyorlar. Ben de onlara bu şekilde yardımcı oluyorum.
Bu çalgılar yaşlanıyor ama hep aynı performansta çalıyor. Bunu nasıl başarıyorsun?
O hevestir. Yani insanın e, isteğidir, hevesli olarak çalmaktır. E, tabii sazlar yaşlanıyor. Bakırlarda yaşlanma ihtimali çok yüksek. Yaylılar gibi değil. Ha biz de onlara göre müdahale ediyoruz. Onları ayakta tutuyoruz. Korumaya çalışıyoruz.
Biliyor musun? Benim anneannem de dedem de luthier. Sence mesleği onlardan öğrenebilir miyim?
Tabii öğrenebilirsiniz. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi bu ailece yapılan bir meslek olduğu için mesela Almanya'da var, İtalya'da var, işte Fransa'da, İngiltere'de bunlar hep aile mesleği olarak aile içinde yetişmiş kişiler var. O şekilde yetişiyorlar. Yani yabancıya bir aşağı yukarı bir fırsat tanımıyorlar. Yani aile e, çevresi olduğu için. Türkiye'de de bu gelişmedi ama gelişebilir. Yani Türkiye'de de olur.
Bozulmuş bir çalgıyı onarıp onlardan yeniden iyi bir ses çıktığında seviniyor musun?
Tabii çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Çünkü onları o çalar hale getirmek benim için en güzel şeylerden bir tanesidir. Ve çalan sanatçı arkadaşa o şekilde teslim etmek daha da e, gurur verici ve güzel bir şeydir.
Enstrüman yapmak kolay olmamalı ama bence onarmak daha zor.
Evet, onarmak çok zor. Tabii eskiyi olsun, yeniyi olsun tamir etmek, onarmak gerçekten çok zor. Yenisinden zor yani. Ya bu kırıldığı zaman lehim işi oluyor.
E, delindiği zaman onlara lehim yapılıyor, kapatmak için bayağı bir çaba sarf ediliyor. Zor oluyor tabii.
Neden her enstrümanda abanoz ağacı var?
Abanoz ağacı e, genelde klarnetlerde var, obağda var. İşte fagotta gül ağacı vardır. E, abanoz ağacı şöyle daha dayanıklı. Afrika'da yetişen bir ağaç. Oranın iklim şartlarına göre sıcak iklimde yetiştiği için o Afrika'ya ait bir ağaçtır. Ve sazları uzun süre taşır. Çünkü ağaç sazlar e, iklim şartlarına göre çatlar, yarılır, açılır. Ama bu abanoz ağaçları onları daha sağlam tutuyor. Uzun süre, uzun kullanma fırsatı olduğu için abanoz ağaçları daha çok tercih ediliyor.
Ben de konservatuvara gitmeliyim değil mi luthier olmak için?
Tabii olur, konservatuvarda olur. Yani aileden e, bu meslek içinde olan insanlar varsa o şekilde de öğrenilir. Yani konservatuvar, yani ne diyeyim, ya dört dörtlük bir şart değil. Ya bizim zamanımızda öyleydi. Yani konservatuvardan eğitim almıştık ama o konservatuvardan mesela e, dışarıdan da eğitim alan arkadaşlarımız var. Üniversitelerde şu anda lüthiye dersi veren bölümler var. Yetişen arkadaşlar var, genç. Mesela Eskişehir Üniversitesi'nde var, Trabzon'da var, var. Yani oradaki arkadaşlar da var. Yetişiyorlar onlar da lüthiye olarak.
Bu trompet bir çocuk trompeti mi?
Pikola küçük demektir saz olarak. Trompetin mesela küçük pikolası vardır. Flütün küçük pikolası vardır. Pikola küçük bir saz demektir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gene geleceğim ben.
İnşallah bekleriz.